Kartal. Gerçekten sen misin?
Geldim.
Geldin.
Ah.
Nerede?
Yok, önemli bir şey değil.
Çok özledim.
Ben de... Ben de özledim. İyi misin?
Nasıl kötü olabilirim ki şimdi? Nasıl oldu? Nasıl geldin?
Boş ver şimdi anlatırım, gitmemiz lazım.
Anne! Aa, Kartal! Araba getirdin mi bana?
Getireceğim, hem de en büyüğünden.
Tamam, yaşasın. Nereye gidiyoruz?
Gezmeye. Nereye gidelim istersin? Parka gidelim mi?
Gidelim.
Ha?
Ağrın varsa ver bana.
Yok yok, sıkıntı yok.
Allah kahretsin.
Ne oluyor ya?
Asıl sana ne oluyor? Şimdi Kartal'ın suçunu üstlenmeye mi geldin?
Sen karışma. Kim çağırdı seni?
Esra bak, sabahtan beri seni arıyorum tamam mı? Beni delirtme, tamam? Gel şimdi beraber gidelim.
Ben gelmiyorum hiçbir yere.
Ya gözünü seveyim, ne yapacaksın peki burada, ha?
Kartal'ı kurtaracağım.
Mart Bey.
Evet benim. Sağ olun aradığınız için.
Ne araması ya? Siz hangi akla arıyorsunuz? Ben vurdum diyorum. Ben vurdum, lütfen sen de açıklar mısın?
Tamam koç.
Ben vurduğumu söyle. Ben vurdum.
Bu işin şakası yok. Ablanızı götürün.
Ben gelmiyorum hiçbir yere. Hiçbir yere gelmeyeceğim.
Gidiyoruz Esra.
Ben bırak. Ya gelmeyeceğim.
Dedim.
Ya Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Ya bırak. Allah belanızı versin.
Kımıldama, kaldır elleri. Dön arkaya, dön, dön. Çıkar kimliği çıkar. Ne yapıyorsun burada?
Komiserim, aracım bozuldu. Çekiciye bıraktım. Buraya geldim taksi maksi bulurum diye.
Temiz komiserim, kaydı yok.
Benzinlik yanlış ihbar, tamam. Kartal Sakallıoğlu'nu tanıyor musun?
Kimi?
Kartal Sakallıoğlu.
Yok, ilk defa sizden duyuyorum.
Tamam, kusura bakma.
Emre amcası. Bizi hemen parka götür, hemen.
Evet ya, benim çok güzel salıncakları olan bildiğim bir park var. Oraya gidelim mi Osman?
Gidelim.
Evet.
Evet, o zaman istikamet park.
Kartal.
Emre, benzin istasyonuna çeksene sen.
Tamam.
Şimdi söyleyeceklerimi iyi dinleyin.
Kaç bakalım Kartal Efendi kaç. Önünde sonunda elime düşeceksin sen. Hepiniz düşeceksiniz.
Sen şu Osman meselesini bir de anlat bakayım.
Her şeyi söylediğim gibi fazla bir şey yok.
Olsun olsun sen anlat. Belki bir şey kaçırmışımdır. Anlat.
Aziz beni Hüma'dan ayırdı. Hem de kızımı hamileyken. Hüma da gerçekleri bilmediği için yıllarca affetmedi beni.
Hangi gerçekleri?
Aziz beni mesleğimden attırdı. İtibarımı sıfırladı. Ne kendimi aklayabildim ne de birinin yüzüne bakacak halim vardı ya. Hüma'ya da para alıp gitti dedi. Gerçekleri anlatsaydım beni hapse attıracaktı, ben de söyleyemedim.
Sen de intikamını benden almaya karar verdin öyle mi? Geri geldin ama.
Geldim. Geldiğimde aklımda olmayan şeylerle karşılaştım.
Öyle mi? Neymiş onlar?
Hüma, onu unuturum sanmıştım. Burcu'yu göreceğim zaman öyle hissedeceğimi hiç düşünmedim. Ama öyle değilmiş. Onları görünce Aziz'den intikam alma isteğim daha da katlandı.
Osman'a tamamen teslim oldun işte.
O bir umuttu ya. Tek isteğim Burcu ile Hüma'yı almak, yeni bir hayat kurmaktı. Başta Aziz'i alt etmek için Osman'ın yanındaydım ama sonra değişti tabii.
Osman'dan çok para alıp intikamını alacaktın. Ailenle de yeni bir hayat kuracaktın öyle mi? Ha?
Evet. Ama artık Aziz umurumda değil ya. Benim tek istediğim Burcu ile Hüma'yı alıp gitmek. Tıpkı senin gibi.
Kendinle beni bir tutma. Osman paranı vermedi ama.
Vermedi. Zaten ona inanmak bir hataydı ya. Ama başka çarem yoktu ki. O beni bulduğunda bayağı sıfırı tüketmiştim. Yani o an kim elini uzatsa tutardım elini. Bir de Aziz'den alınacak intikamın sözünü verince
Yolculuk başladı.
Evet işte artık buradayız yani. Yolun sonu mu dersin ne dersin bilmiyorum ama ikimiz de buradayız. İkimiz de kaçağız ve yalnızız. Ve bir de asla vazgeçmeyeceğimiz şeyler var.
Yatırdım yatağına, ağlıyor hala. Yanında durayım dedim de kabul etmedi. Kahrediyor kendini. Hem de ciğeri beş para etmez adam için.
Çok seviyor çünkü.
Öyle sevgi mi olur baba? Nasıl anlamıyor onun ne mal olduğunu?
Saplantılı.
Yok, vazgeçmeyecek Kartal'dan. Yani bir insan başkası için kendi hayatını nasıl hiçe sayar anlamıyorum ya. Gitmiş emniyette ben vurdum babamı demiş. Böyle bir şey olabilir mi? İnsan düşününce delirecek gibi oluyor. Allah'tan polisler ciddiye almamış. Adam beni aradı da nasıl gittim bilmiyorum emniyete. Elif yanımdaydı, ne yapacağımızı şaşırdık.
Ablan zor günler geçiriyor oğlum. Sana ihtiyacı var, yanında ol.
Bir şey yapamıyorum ki baba, baksana haline.
Geçecek. Hepsinin üstesinden geleceğiz, merak etme.
Hangi biri geçecek baba? Hepimiz darmadağın olduk. Halamlar da bir dert zaten. Burcu'yla alakalı bir sıkıntı var galiba.
Ne sıkıntısı, ne olmuş Burcu'ya?
Bilmiyorum, halamla Hakan'ın arası bir gergin bu ara, anlamadım. Ben sorsam da söylemezler zaten. Hiç kimseye faydam dokunmuyor.
Daha ne yapacaksın oğlum? Her şeyi koşturmuşsun yokluğumda.
Yok baba, benim gücüm falan yetmiyor. Hadi toparlanalım ne olur ya. Baksana ne hale getirdiler bizi.
Merak etme. Güven bana. Hepsini bir bir halledeceğim ben.
Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu?
Bu meseleleri Aziz Alkan yöntemiyle halletmeyeceksin değil mi? Bize de soracaksın yani. Baba bak, hata yapma şansımız kalmadı. Elimizdeki her şeyi kaybederiz, gözünü seveyim.
Tamam Mert, tamam.
İyi, ben bir hava almaya çıkayım.
Kendinden başka her şeyi hiçe sayarak nereye varacağını sanıyorsun sen? Herkes senin düşmanın. Hepimiz toplandık arkandan iş çeviriyoruz.
Ben ihtiyatlı olmaya çalışıyorum Oktay.
Biz de ihtiyatlı olsaymışız abi. Malum kendi çıkarların olunca evladını bile satarsın. Beni satmadığını nereden bileceğim?
Abarttın sen de ama ha. Tamam. Tamam biraz ileri gittim, kusura bakma.
Ne oldu? Kuru bir özürle halloldu mu her şey?
Ya hadi uzatma be, aç şu elini.
Abi, şimdiye kadar ne istiyorsan yaptım. Eğer sadakatime inanmıyorsan bir daha benden yardım isteme.
Üf, tamam tamam uzatma tamam.
Param yok.
Oktay, para meselesini halledeceğim de. Sen çok kırıldın bana ya. Ha? Haksız da sayılmazsın. Ama merak etme. Üç beş güne tak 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 sayacağım eline parayı.
İnşallah sayarsın abi. Bak kızım benden nefret ediyor. Ve ben kızımın karşısında sefil bir baba gibi görünmek istemiyorum. Şu an onun kapısında yatmam gerekiyorken hala senin işlerine koşturuyorum. Artık Aziz, Kartal ikisi de umurumda değil. Geberip gidebilirler.
İnşallah inşallah. Hadi gel. Ben sana yemek ısmarlayayım. Şöyle iki tek atıp rahatlarız. Ha? Ya olur böyle şeyler insanlar arasında. Bir yolunu bulur anlaşırız. Hadi.
Ya bırak ya. Al sen şunu. Bak. Bir daha gözünle görmeden kimseyi kararma.
Aziz Bey, misafiriniz var efendim.
Ay. Korkuttun bizi Aziz ya. Geçmiş olsun ortağım.
Geçmedi de geçecek inşallah.
İnşallah inşallah.
Öyle ortağımı, kayınpederimi almadan şuradan şuraya gitmem.
<laughs> Anca beraber kanca beraber diyorsun ha?
Bir çeşit kader yolculuğu diyelim.
Korumaları, polisleri dikmişsin kapıya. Korku dağları sardı anlaşılan.
Hı. Tedbir amaçlı diyelim. Bu dünyada kimden ne zarar geleceği belli olmuyor.
Öyle öyle. Bak Kartal zincirini koparmış, dolanıyormuş ortalıkta.
Öyle de benim derdim Kartal'la değil, benim derdim senle.
Allah Allah. Senin benimle ne derdin olur ki ortağım?
Onu da sen anlatacaksın. Ha? Mesela beni neden vurduğunu anlatmakla başlayabilirsin. Gerçi sebebi malum ama senden duymak daha güzel olur.
Öyleydim de bunu duymayaydım.
Kes numarayı Osman.
Olmuyor böyle dostum. Aşk olsun.
Sen benim vurduğumu gördün mü? Görmedin. Zaten polise de Kartal vurdu demişsin. Ee, kurşun da Kartal'ın silahından çıkmış. İşte şimdi ödeştik.
Bana bak, gebertirim seni, doğduğuna pişman ederim.
Allah Allah, nasıl olacakmış o iş?
Buraya gelmeden önce babam aradı. Öyle bir konuştu ki telefonda. Dedim herhalde bir şeyler değişmiştir. Gittim yanına. Ne değişmesi? Aynı tas aynı hamam.
Vazgeçmez o.
Sen de vazgeçme. Emre dedi ki Osman ele vermeyecek. Kaçacak mısınız buradan ha?
Öyle.
Niye? Nedir yani sebep?
Öyle olması gerekiyor.
Allah Allah. Ya bu adam Selin'e musallat oldu. Sana oldu. Her şeyin başı bu. Yani sen kaçacaksın, gideceksin, el memleketlerinde uğraşacaksın. O burada sefasını sürecek, öyle mi?
Ne yapalım? Bu da bizim kaderimizmiş.
İnat etme. Selin görüntüleri seyretse senden önce o der zaten hapse girsin diye.
Sadık benim kararım kesin. Emre birazdan gelir. Pasaportları halledecek. Selin'le Osman'ı alıp gideceğim buralardan.
Tamam da yani nedir sebep de? De bana da.
Selin için. Selin için yapıyorum. Babasından yeterince sıkıntı çekti zaten. Buna hiç gerek yok. Yıkılır.
Bak ben buraya kavga etmeye gelmiyorum.
Ben de. Ama beni öldürmeden onları elimden alamayacaksın.
Biliyorum, farkındayım. O yüzden dinle beni. Evet, kızımı kendinden çok sevmişsin. Ona çok iyi bakmışsın. Benden daha iyi bir baba olduğun ortada. Böyle cesur, ne istediğini bilen bir kızım var. O yüzden sana teşekkür ederim. Ben sadece benden nefret etmesin istiyorum. Bak ben hayatım boyunca onun karşısına çıkacağım günü hayal ettim.
Ne diyeceğimi, ne yapacağımı düşündüm.
Sahtekarlık yaptın. Bu muydu dahiyane buluşun?
Başka çarem yoktu.
Vardı! Kızımın hayatını alt üst ettin. Sırf kendini düşündün. Burcu'nun hayatı umurunda bile değil. Mutluydu, hiçbir şeyden haberi yoktu. Ama artık oyun bitti Oktay. Karşısına çıkmana izin vermeyeceğim. Onu üzemeyeceksin.
Yeter be! Yap ne yapacaksan. Bana bak, bir D N A testine bakar. Yaptırırım testi, alırım kızımı.
Böyle mi baba olduğunu ispat edeceksin? Bu mu senin babalık anlayışın?
Tabii ki yapmayacağım ya. Ama senden korktuğum için değil. Hüma için de değil. İstiyorsa tamamıyla silebilir beni. Kızım için yapmayacağım. Ömrüm boyunca onun kokusuna hasret kalacağım bilsem de. Bir başına öleceğimi bilsem de yapmayacağım. Burcu'nun elinden sevdiğini almayacağım. Onu babasından ayırmayacağım. Gördün mü Hakan? Babalık nedir ben de biliyorum.
Efendim?
Neredesin? Seni arayıp duruyorum.
Ya araç bozuldu, lastik değiştirmek zorunda kaldım.
İyi halt ettin.
Ne oldu, bir aksilik mi var?
Osman bulmuş yerlerini. Polise haber verdi. Onlardan önce varmaya bak.
Tamam, kapat hadi. Sağ ol.
Nerede Aziz Alkan ha? Nerede?
Sadık Bey, bağırıp durmayın. Burada yok. Ben çağırırım şimdi.
Aziz! Neredeyse çık ortaya hadi!
Ne var, ne bağırıyorsun?
Hadi topla herkese bakayım, anlatacaklarım var çabuk.
Ne zırvalıyorsun? Çık git evimden.
Diyeceklerimi demeden gitmeyeceğim. Hadi söyle herkese çabuk.
Ne diyeceksin, ne? Bak Sadık, edebinle git yoksa ben seni attırırım.
Yok. Öyle yağma yok Aziz Alkan. Herkes senin ne mal olduğunu anlayacak. Ondan sonra zaten bağlasan durmam.
Sadık.
Hadi dedim çabuk. Herkesi çağır şuraya, adamı deli etme haydi.
Defol git dedim.
Ben de anlatmadan gitmem dedim. Hadi bakalım çabuk herkesi çağır buraya, deli etme beni.
Adamın asabını bozma bak, çok kötü olur.
Yıllardır senin için çalışıyorum. Bir kelamın emirdi bana Allah çarpsın. Ne dediysen yaptım. Saygıda kusur etmedim. Hep hayır duamı aldın ha.
İyi anladık, hadi güle güle.
Ne oluyor yine ya? Bağırış çağırış.
Sizin de Aziz Alkan'ın yaptıklarını öğrenme vaktiniz geldi. Bu dünyada Ademoğlu ettiklerinin cezasını bulmalı. Sen de bulacaksın.
Ne diyor bu abi Allah aşkına?
Yok bir şey, saçmalıyor.
Sonun geldi Aziz. Sonun geldi.
Hey, hadi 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 çık.
Baba bırak ya. Sen neden korkuyorsun ki?
Sen de anlat ne anlatacaksan.
Ne işin var lan senin burada?
Babanın pisliklerini anlatmaya geldim oğlum.
Haddini bil. Mert! Bak, asıl pislik sensin burada. Mert bırak. Çağırın Nevzat'ı, alsın götürsün şunu hadi.
Tilla gelse gitmem ben buradan. Dediklerimi diyeceğim, zaten gideceğim.
Lan bana bak. Bana bak haddini.
Mert ne yapıyorsun?
Defol git şuradan, defol git!
Sadık, sen de edebini takın. Olmuyor böyle bak. Git sonra gel, ne diyeceksen o zaman de. Adam hasta görmüyor musun?
İblise bir şey olur mu ya? Olan garibi olur. Günahsıza. Şimdi memlekete gideceğim. Orada da bir bir anlatacağım bu yaptıklarını senin.
Çık git yeter.
Ya bir şey diyeceğim. Kardeşin bir seninki bela mısınız ya? Hiç mi utanma yok oğlum sende? Senin kardeşin yüzünden vurmadı mı Kartal benim babamı?
Ne vurması be, ne vurması? Asıl katil senin baban. Kartal'ın babasını Aziz vurmuş.
Selin!
Neredesin?
Kartal!
Emre ne oldu?
Osman yerini bulmuş. Polisler yolda geliyorlar, gitmen lazım.
Emre Selin yok.
Ne demek Selin yok? Nasıl yok?
Yok işte gitmiş.
Ben bulur getiririm onu sana, hadi.
Olmaz Emre, Selin olmadan ben hiçbir yere gidemem ki.
Bana bak. Bana bak. Selin! Oktay aradı. Osman Sadık'ın peşine adam takmış. Polisleri yolladı, şimdi gitmen lazım hemen.
Selin!
Selin! Kartal, Selin'i merak etme, ben onu bulacağım sana.
Olmaz Emre, olmaz. Allah kahretsin!
Kartal saçmalama. Her şeyi mahvedeceksin. Şimdi gitmen lazım. Kartal. Şimdi gelirler. Hadi kaç.
Oğlum, saklambaç oynayalım mı?
Evet.
Hadi oynayalım. Emre, Selin'i bul.
Bulacağım. Söz.